Hannelise Atölye'deyiz. Artık çekimleri burada yapıyoruz. Çok güzel bir ortam. Elinize emeğinize sağlık.
Teşekkür ederim. Artık çekimlerimizi buradan yapacağız. Atölyeden yapacağız.
Notlarınızı gördüm. Yürümenin felsefesi yazıyordu.
Evet.
Yürüme derken
Yani D M'den <laughs> yürüme değil, alev yok. Öyle bir <laughs> yürümeden bahsetmiyoruz. Bayağı yürüme, insan yürümesi yani böyle.
heyecanla dinliyoruz o zaman.
Evet, teşekkür ederiz. Şimdi anlatacağız inşallah, bakalım kısmetse. Evet, epeydir ara verdiğimiz videolara artık atölyenin salonundan çekmeye devam ediyoruz. Çekmeye başlıyoruz. Ve bugün güzel bir konumuz var. Benim epeydir üzerine düşündüğüm ve okuduğum, yazdığım, derinleştiğim bir konu. Yürümenin felsefesiyle ilgili konuşacağız. Az önce de kötü şakasını yaptığımız gibi öyle bir yürümek, birbirimize yürümek, alev ateş atmak değil. Normal insan yürümesi. Bir bacağı diğerinin önüne atarak yürümekten bahsedeceğiz. Yürümenin felsefesine dahil olan pek çok konu var. Daha önce sözünü ettiğimiz sessizlik konusu da buna dahil. Yürürken içimizde, zihnimizde ne olur? İç sesimizi duymak, yavaşlamak, yürürken aracısız ve diğer insanlarla, doğayla eşit olmak, düşüncelerin özgürleşmesi, sürekli bir amaca doğru ilerlediğimiz ve kendimizi ilerlemek zorunda sandığımız bu yaşamın içinde tüm bu amaçlardan kopup sadece yürümek, amaçsızca yürümek ve bize hakim olan zamanın dışına çıkıp artık zamana hakim olmak, hatta zaman kavramının dışında bir yerde bulunmak. Demin söylediğim gibi bir amacı olmamak, yani hiçbir yere varmamak için yürümek, bir yere varmak için yürümemek daha doğrusu ve bütün bunların bir üst şemsiyesi olarak kapitalizme, üretkenlik takıntısına, dijital zamana karşı bir direniş başlıklarımız var. Bu anlamda bir sürü kaynağımız olacak ama önce yürüyerek düşünme pratiği ilk ne zaman ortaya çıkmış? Bunun örneklerini ne zaman gördük konusuna bir bakalım. Antik çağlardan bakalım dersek buna ilk örnek Sokrates. Sokrates Atina sokaklarında yürüyerek felsefe yapıyordu. Aslında buna bir kamusal felsefe pratiği diyebiliriz. Aynı şekilde Platon'un akademisi de bahçeliydi ve öğrencileriyle yürüyerek tartışmalar yapardı. Zihnimizdeki o hareketlenme, düşünme pratiğiyle bedenimizdeki eş olduğunda aslında ikisi de birbirine yardımcı olurdu diye düşünebiliriz bu örneklere bakarak. Aristo ise bunun en önemli örneklerinden biri, peripatetik yani gezici okulun kurucusu. Öğrencileriyle birlikte yürüyerek ders verirdi. Demin de tanımlamaya çalıştığım gibi onun için yürümek, düşünmenin ritmik, canlı bir formuydu. Ve şimdiye gelirsek, modern çağ düşünürlerine gelirsek, bugün bir sürü kaynağımız var aslında ama en önemlisi David Breton'un Yürümeye Övgü kitabı. En çok alıntıyı buradan yapacağım. Frederick Gross, Yürümenin Felsefesi.
kitabı, Gene Breton'un Hayatı Yürümek kitabı ve yine bir yürümek kitabı Henry David'in. Ee, şimdi dediğim gibi en çok alıntıyı Breton'dan yapacağım. İlk olarak Breton'un yürümeyle ilgili ele aldığı konulardan biri yürümenin hayatın içindeki her türlü konforun zıttı olduğu, her türlü yerleşikliğin zıttı. Yani yürürken bir yere varmak, evimize varmak, evimizde olmak, konforun içinde kalmak gibi bir kaygımız yok. Yürürken yerleşik değiliz, hiçbir yere ait değiliz ve bu sebepten de diyor, zamanın bizdeki hakimiyeti biter. Tam tersine biz zamanın hakimi oluruz. Yani istediğimiz yerde durabiliriz, istediğimiz zaman mola verebiliriz, istediğimiz yere yönelebiliriz. Hatta zaman yavaş yavaş, zaman dediğimiz hani bu saatlerle e, sınırlı olan zaman önemini yitirir ve artık belki daha doğadaki gelişmelere göre hareket etmeye başlarız. İşte gün batıyor, gün doğuyor, ikindi, sabah, akşam gibi kavramlarla belki hareketlerimizi düzenlemeye başlarız. İlk olarak önemini vurguladığı yer burası. Breton'un kitabında Fransız filozof Debret'in bir alıntısına yer verdiğini gördüm ve bu benim için çok önemli. Onu okumak istiyorum. Adım atma kültürü geçiciliğin verdiği sıkıntıları yatıştırır. Çantanızı sırtınıza vurduğunuzda, ayakkabılarınız çakıl taşlarıyla temas ettiğinde kafanız artık son havadislerle ilgilenmez olur. Günde otuz kilometre yürüdüğüm zaman zamanımı yıllarla hesaplıyorum. Uçakla üç bin kilometre yol aldığımda hayatımı saatlerle hesaplıyorum. Yürümenin biraz zihinsel olarak da iyileşmemize katkıda bulunmasına atıfta bulunuyor. Yani yürüyüşün zihinsel olarak aslında bizi günlük hayatın dışına çıkardığı için de bize nasıl iyi geldiğini, biraz bir şeylere mola verdiğimizi ve zamanla aramızda bir mesafe koymanın da aslında zihinsel olarak bu iyileşme sürecinde katkısı olduğunu anlatıyor. Saatleri hesap etmekle geçirilmeyen zaman sonsuzluktur diyor Steven. Böyle bir alıntısı da var. Yalnız yürümek, flanörlük konusu var. Buna daha sonra değineceğiz. Bu biraz daha doğa içinde değil, şehirde yürümekle, şehir gezginlerinin, e, amaçsızca yürüyen şehir yürüyüşçülerinin aldığı bir isim flanörlük. Bu konuya sonra değineceğiz. Ama kitapta aynı zamanda yalnız yürümenin, yani yürümenin bir eylem olarak zihinsel, bedensel bize faydalarını anlatırken bir yandan da bunun yalnız başına yapılması gereken bir eylem olduğunu anlatıyor. Çünkü biraz içimizdeki seslere sessizlikte ve tek başımızayken odaklanabiliriz diyor. Yalnız yürüme, Rousseau, Steven, Thoreau gibi birçok yandaşı olan bir kavram. Bu düşünürler tek başına yürümenin önemini ısrarla vurgularlar. Hatta Rousseau genel olarak sadece yürümekle ilgili değil, zihinsel faaliyetlerini gerçekleştirirken yalnızlık konusunda ne kadar kıskanç olduğunu anlatır ve şöyle söyler. Arabada bana yer verildiğinde ya da yolda biri yanıma yanaştığında oluşturduğum servetin çöktüğünü görünce surat asardım <laughs> diyor. Kendimize doğru bir yolculuğu, doğayı, sessizlikte duyduğumuz sesleri ancak tek başımızayken fark edebiliriz diyorlar. Demin de söylediğim gibi daha önce sözünü ettiğimiz sessizlik konusu da aslında Burada yine önemini fark ettiğimiz bir kavram olarak ortaya çıkıyor. Yine Camus'den bir alıntı var. Ağır ve çatlaksız güçlü bir sessizlik, bir terazinin dengesi gibi bir şey. Kuş cıvıltıları, üç delikli flütün boğuk sesi, keçilerin ayak sesleri, gökyüzünden gelen mırıltılar, bu yerlerin sessizliğini ve hüznünü oluşturan bir yığın gürültü. Bütün bunları tanımlayabilmek, bütün bunları temaşa edebilmek ancak sessiz bir yürüyüşte mümkün olur. Bir manzaranın güzelliğine, onun içimizdeki yansımalarına ancak sessizlikte ve yalnızlıkta ulaşırız diye vurguluyor. Ve ayrıca sessizliğin ve yalnızlığın ve etrafı izlemenin dinlendiren yanına da vurgu yapıyor. Bir başka konu, yürümenin kibirsizliği üzerine. Yürümenin kibirsizliği deyince herhangi bir vasıta olmadan yürümenin, yani araba ya da tren gibi bir araç kullanmadan yürüyen bir insanın diğer araçlar içinde olan insandan şöyle bir farkı vardır diyor. Karşılaştığı şeyler ve insanlarla eşit mesafededir. Aralarında herhangi bir şey yoktur. Bu da çok önemlidir. Çünkü bu insanı ben merkezcilikten uzaklaştırır ve insanın bir anlamda da yürürken kendi sınırlarını hatırlaması da insanı ben merkezcilikten uzaklaştırır ve diğer insanlarla aslında ne kadar eşit olduğunu yeniden hatırlatır. Dolayısıyla bütün bu etkileriyle birlikte baktığımızda Breton yürümeyi simgesel olarak kutsal bir yere ulaşmak için bir yeniden doğuş aracı olarak görür. Nasıl kutsal yürüyüşler var, işte hac yürüyüşleri gibi belli bir amaca ve arınmaya hizmet eden. Normal yürüyüş de insanı kutsal bir yürüyüş gibi içsel olarak bir yerden bir yere ulaştırır diyor. İnsan kendi içine doğru bir yolculuğa çıkar. İnsan çoğu zaman kendi dışına atıldıktan sonra yeni bir çekim merkezi bulabilmek için yürür. Varoluşun ipi yürüyüşle yeniden bulunur diyor. Herkes bilir yürümeyi. Bir ayak diğerinin önüne atılır. Herhangi bir yere gitmek için bu mesafeyi doğru bir ritimle kat etmek yeterlidir. Tek yapmamız gereken tekrarlamaktır. Bir ayak diğerinin önüne. Aslında bu kadar kolay diyor. Ve diğer kitaplarda da yine benzer şeylere değiniyor. Hayatı Yürümek kitabında da şöyle önemli bir alıntı var yine Breton'un. Diyor ki aslında yürürken yaptığımız şey, yani bizler bireysel olarak yürüyüşlerin hayalini kurmayız. Bizi hayal eden onlardır. Yürümeye başlarken yürüyüşün sonunda, yürüyüş sırasında bize neler olacak, ne gibi şeyler zihnimizde canlanacak, ne gibi değişiklikler olacak, nereden nereye varacağız aslında çok da bilemeyiz. Onlar aslında biraz daha şeyleri yönetirler ve onlar bizim hayalimizi kurarlar. Dolayısıyla modern çağda bir yerden bir yere yürümek ne kadar mümkün bilmiyorum. Ya da bir yerden bir yere yürürken kendimize varabilmek ya da herhangi bir yere varabilmek, herhangi bir düşünce üzerinde düşünebilmek ne kadar mümkün bilmiyorum ama yapabilirsek, olabilirse telefonlardan, seslerden, gürültülerden, uyaranlardan uzak yürümenin gerçekten sağaltan, zihinsel olarak bizi bir yerlere vardıran ve içimize doğru olan bir yanı var. Herkese kendine doğru güzel bir karşılaşma, sevinçli bir karşılaşma için yürüyeceği güzel adımlar, güzel bir yaşam dilerim. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.